Herkese merhaba. Çankaya Üniversitesi 2005 yılı Endüstri Mühendisliği mezunlarımızdan Can Taş ile birlikteyiz. Can Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Can Bey, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
2005 yılı Çankaya Üniversitesi Endüstri Mühendisi mezunuyum. 2008 yılından beri MAN Türkiye AŞ'de çalışıyorum, çalışmaktayım. Şu anda proje yöneticisi olarak görevime devam ediyorum. 3,5 senedir MAN Münih fabrikasında görev yaptım. Ekim ayından beri tekrar Ankara'dayım.
Peki Çankaya Üniversitesi'ni tercih etmenizdeki nedenler nelerdir?
Öncelikli neden %100 İngilizce olması eğitim dilinin. Bunun dışında eğitim, öğretim kalitesinin yüksek olması, öğretim elemanlarının yüksek kalitede olması. Bunun dışında endüstri mühendisliğinin Çankaya Üniversitesi'nde olması tercih sebeplerimden.
Peki Can Bey, şu an belli bir kariyere sahipsiniz. Çankaya Üniversitesi'nden almış olduğunuz eğitim bu kariyeri ne yönde etkiledi?
Yabancı bir firmada çalışıyorum, Alman firmasında. Eğitimi %100 İngilizce olması, bunun dışında ortaokul ve lisede de Almanca eğitim almam iki yabancı dili birleştirdi. Bu şekilde MAN'da hem ilerlememe vesile oldu ve aynı zamanda yurt dışında çalışmama da imkan verdi. Bunun dışında tabii endüstri mühendisliği otomotiv sektöründe çok kullanılan bir meslek. Üretim programları olsun, proje yöneticiliği olsun aldığımız derslerde <clears throat> bununla ilgili çalışmaların faydasını gördüm.
Çankaya Üniversitesi mezunlarımızdan Can Taş ile birlikteydik. Can Bey, bize katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.